Ve şu anda toplum bir değişim istiyor demin de söylediğim gibi.
Evet.
O nedenle bir toplumla bir dayanışma içerisinde bir akıl ve fikir birliğiyle bu seçimleri, bu kaotik ortamı ki kaotik ortam şimdi de mevcut sevgili Hayko. Daha da derinleşir mi, nasıl derinleşir onu hep birlikte izleyeceğiz. Ama toplum olarak hepsine hazırlıklı olmalıyız. Seçim gelecek, o sandık kurulacak elbette ve o sandıkta gitmezler duygusundan lütfen hepimiz arınalım. Gidecekler. Halkın gücü karşısında hiçbir iktidar duramaz. Yeter ki biz güzel güzel onları göndermesini bilelim. Hata işlemeyelim. Önümüzde muhalefetin önüne dizmiş oldukları mayınların üzerinden basmadan yürüme marifetini muhalefet olarak göstermeliyiz. Çünkü muhalefeti parçalamak istiyorlar. Muhalefet bu uyanıklıkla cesur davranmalıdır. Yani cesur davranmaktan kastım net olarak şudur sevgili Hayko, bitiriyorum.
Şimdi tabii ki.
Acabalarımızdan kurtulmalı muhalefet, acabalarından ve ezberlerinden kurtulmalı. Bugün Türkiye'nin hakiki sorunlarıyla yüzleşmek, bu ülkenin Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında demokrasiyi inşa etme iddiasında olanların daha cesur olması gerektiği kanaatindeyim. Bu cesaret toplumda var. Ümit ediyoruz ki siyasetlerde de olur. O zaman gayet güzel o sandıklar kurulur ve göndeririz de onları. Yeter ki demokrasi mücadelesini ilmek ilmek örelim.